Minecraft'ta zombi olarak doğduğunu hayal et. Günün nasıl geçerdi? Güneş seni yaktığı için sadece gölgelerde ve geceleri rahat bir şekilde dolaşabilirdin. Fakat kendine takacağın güzel bir başlık ile bu sorunu çözebilirsin. Şunu unutma ki takmış olduğun başlığın da dayanıklılığı vardır. Zombi olarak doğduğun için kimse seni sevmiyor. Sen de kimseyi sevmiyorsun. Tek düşündüğün bugün hangi eti yiyeceğindir. Et demişken bu koca evrende bir sürü köy var. Köylere saldırarak onlardan güzel bir ziyafet çekebilirsin. Ama dikkatli ol. Köyü koruyan koca bir demir golem var. Sesin aslında Minecraft'taki domuz sesinin yavaşlatılmış halidir. Yani sana özgü bir sesin bile yok. Dünyaya geldiğin zaman bebek zombi olma şansın yüzde beştir. Tavuğa binen bir bebek zombi olma şansın ise sadece sıfır nokta yirmi beştir. Suda istediğin gibi yüzebilirsin. Ekstra gelen bir güç sayesinde suyun içerisine boğmadan istediğin kadar kalabilirsin.